Yapıyoruz.
Evet.
Hizmeti vatandaşın ayağına getirelim istedik.
İnşallah.
Onun için de bir yer bakmak, işte sizden de destek istemek için geldim. Hem tanışmış olayım dedim.
Necati Bey beni aradı.
Hı.
300 metrekare civarında bir yer yapılacak.
Necati Bey?
Ne kadar yer lazım size?
150-200 metrekare falan bir yer yeter bize. Böyle 7-8 odalı.
Bina olarak 150 metrekare.
Ama şöyle biz engellilerin ve dezavantajlı grupların ulaşılabilmesi için zemin veyahut da zemin bir üst olması lazım bize.
Zemin.
Yani çok üst katlar olmaması lazım.
Ha şey mi? Yani hazır bina arıyorsunuz siz.
Tabii, tabii, tabii.
Ha,
Kiralama şeyimiz var, bizim bakanlığımızın projeleri var.
anladım. Anladım.
Kiralama veyahut da var olan bir binayı dönüştürme.
Hı hı.
Mesela atıyorum 150-200 metrekare bir bina olur. Onu koridor şeklinde odalar, birimler olacak şekilde, 7-8 birim olacak şekilde giriş işte ve diğer birimler bu şekilde değerlendireceğiz.
Hı hı.
Çorlu'ya bir aksilik olmazsa bugün haberini aldım, oldu, onaylandı. Onu da şey yapalım ama burası Çerkezköy tabii malum. Kaymakam Bey sağ olsun onun alt katında birinci katta bir yer verdi. 7 oda bir de koridor şeklinde. Kaymakamlıkta tahsis etti öyle bir birim. Ama burada böyle bir şansımız olmayacak herhalde. Biz kiralama yöntemini seçeceğiz. Veyahut da belki de belediyemiz, hani derler ya ağanın eli tutulmaz, vardır böyle bir imkan.
Yo, yerimiz olsa dükkan sizin de ama yerimiz de gerçekten yok bizim. Yani öyle bir binamız yok.
Şimdi çünkü bu şöyle bir şey. Mesela buradaki vatandaş veyahut da saraydaki vatandaş ne yapıyor? Ta Tekirdağ'a gelmesi lazım. Tekirdağ'da bizim kuruma müracaat etmesi lazım.
Anladım.
Saray, Çorlu, Çerkezköy, geçecek Tekirdağ, Tekirdağ'a gelecek, bizden randevu alacak. Dilekçesini işleme koyacağız. Bir ay, 2 ay ben eleman göndereceğim, kontrol ettireceğim. Çok uzun bir süreç. Biz ne yapıyoruz? Ayağına gelsin. Bu hizmet ayağında hemen yerinde çözelim istedik. Böyle de bir proje geldiğim gün bir tane var zaten, merkezde vardı.
Anladım.
Çorlu, şimdi Çerkezköy, yani nüfusun yoğun olduğu yerler ve göç alan yerlerde kurmak istedik.
Çerkezköy oldu. Anladım. Anladım.
Vatandaş direkt ulaşsın. Bu şekilde kolayca çözsün sorunu diye düşündük. Siz de hayırlı olsun bu arada <laughs> başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Bu antiparantez.
Size teşekkür ediyorum. Tabii ki bu Çerkezköy'e verdiğiniz önem açısından, değer açısından da teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tabii ki Çerkezköy'ün böyle bir şeye ihtiyacı var.
Tabii, tabii.
Bu duyarlılıkla zaten davranıyorsunuz.
Kesinlikle.
Şöyle bize bir müddet süre verirseniz bununla ilgili bir araştırmamızı yapalım.
Tabii ki Sayın Başkanım, ne demek? Hı hı.
Mevcut binamız yok maalesef. Keşke olsa.
Olsaydı kesinlikle vereceğinizden emindim yani.
Ama eğer zamanımız varsa şayet
Hiç sıkıntı yok. Var, var.
yani bir arsa tahsis edip üzerine bu kadar bir yeri yapıp sizin ilelebet kullanacağınız bir yer de yapabiliriz belki ileride ikinci aşamada.
O ikinci aşama ama ilk aşamada biz böyle bir olayı faaliyete geçirmek.
İlk aşamada bir kiralamaya sokalım diyorsunuz.
Aynen.
150 metrekare, yani iki tane daire büyüklüğünde, ya zemin katta veyahut da engellilerin ulaşabileceği birinci kat diyorsunuz.
Olur. Zemin katta. Yani ulaşımı kolay olacak olan bir nokta olması lazım.
Biraz engellilerin ulaşabileceği ikinci kat Çerkezköy'de bulmak zor ama
Asansör olursa ama yani en önemlisi bizim
şöyle yani nasıl?
Yaşam evinde olmaz mı başkanım? Yaşam evinde, engelli yaşam evinde kiralık dükkanlar var ya size ait olan.
Yok, orada bizim değil. Dükkanlar mı diyorsunuz?
Belediye ha, dükkanlar.
Dükkanları sattık ya. Vatandaşın yeri ki o kadar tutmaz orası. Orası dükkanın bir tanesi 37-38 metrekare. İki tane zaten.
Hmm.
Toplamı yapar 70 metrekare.
Engellilerin yönelik, engelli binası o bina içerisinde bir oda ayrılsa.
O da olabilir.
Bina içerisinde ama onları şimdi belli bir düzeni kurdular.
Bilmiyorum şimdi nereye bahsediyorsunuz ama.
Şey yapamazlar. Yok, olmaz.
Anladım. Sayın Başkanımıza şimdi ne yaptık?
Orası olmaz. Ben şimdi tamam.
Biz isteğimizi arz ettik.
Yok, işin içinde engeller olduğu için böyle bir şey söyledim.
Tabii tabii.
Engelliler var da ama onları kendilerine göre dizayn ettiler, kurdular. Şimdi orada yani bir katı tam komple şey yapmak lazım.
Hmm.
Onlar nereye koyacaklar onlar?
Bize bir kat lazım.
Yani olmaz.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey olmalı ki yani zemin kat olmalı.
Birimler olacak. 6-7 birim olacak Sayın Başkanım malum.
Yani bir üst kat olduğu zaman orada daire olur, üstü bilmem ne olur, rahatsız eder.
Hı hı.
Yani o olmaz büyük ihtimalle.
Zemin veyahut da zemin üst giriş.
Evet, öyle bir yer.
Yani bodrum, hafif yan bodrum, yarım bodrum, onun üstü.
Tamam. Bir yer araştıralım bakalım.
Ha, şey gibi otomobil veyahut da ne bileyim hani şeyler oluyor ya. Araba işte taksi, traktör falan hani ne diyorlar onlara? Onların satıldığı yerler var ya, galeri gibi.
Galeri gibi. Ha.
Ha, ama bölüntüler olur aralarında. Hizmet birimleri olur. O hizmet birimlerinde bu şekilde çok kolay değerlendirilir Sayın.
Tamam, biz ona göre bir araştıralım bakalım. Buluruz yani inşallah. Yani Çerkezköy'de bina var envanter bol.
Tabii tabii. Siz işe el attın mı Sayın Başkanım her zaman çok kolay çözersiniz <laughs> yani sıkıntı olmaz.
Yok, hallederiz.
Yani bu vesileyle şimdi ben Tekirdağ'dan geldim. Şimdi gelmişken devletin arabası, devletin <laughs> imkanları, arabaya izin aldık. Hem Kaymakam Bey'i sağ olsun gördük, sağ olsun size biraz sıkıştık ama yani imkanlar çerçevesinde eksik olmayın. Bir de Sosyal Hizmet Müdürümüzü gördük. Hanımefendi bu konularda nerelerde yoğunluk var, hastalar nerelerde fazla gibi o konuda da bilgi verdi sağ olsun. Yani bir de dönüşte Çorlu'da da tiyatrosuna uğrayacağız. Yani bir taşla birkaç kuş telefatı yapacağız yani inşallah.
Güzel olur. Güzel olur. Katliam yapma da.
Ya telefat yapacağız. Çünkü şöyle yani Tekirdağ gerçekten uzak. Bir de hastaların düşünsenize buradan kalkıp oralara gittiğini biz bile hesabını yapıyoruz yani.
Doğru, doğru. Valla Çerkezköy artık her hizmeti istiyor yani. Her hizmet burada yerinde, burada olmak zorunda.
Fazlasıyla.
Artık o duruma geldik yani. 115 bin nüfus sadece biziz.
Kolay gelsin başkanım.
85.